Merhaba arkadaşlar, biz bugün masanın altında kalma challenge yapıyoruz. Oyuncaklarımız var.
Evet. Oyuncakları dökmeye başlayalım mı?
Şunu koyayım. Başlayalım. Sonra da uyuyacağız burada.
Evet. Temayayı buradan bir el sallayalım.
Bu arada biz kameracımız yok.
Evet.
O yüzden sandalyeye koyduk.
Evet.
Hadi.
Hadi. Dur.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Önce neyle başlayalım?
Ben birazcık uyuyayım şurada. Sen videoyu çekersin. Birazcık şurada şurada.
Tamam. Arkadaşlar Mehmet keyif yapıyor. <laughs> Bakın altında söylüyoruz. Mehmet'e bir popit yapayım.
Ben geldim.
<laughs> Abi kafam yayıldı. <laughs> Abi.
Dökelim mi oyuncaklarını?
Dökelim.
2 dakikalık. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurabilir miyiz?
Evet dur.
Allah!
Söyleyeyim mi?
Aa, durdurma.